Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 50 inç HD Smart televizyon, 2 yıl garantili, 16, 999 lira. Çift kişilik Molinella nevresim takımı, 399 lira. Dörtlü, ahşap görünümlü, plastik saplı sepet, 220 lira. 3 adet, ultra yumuşak pamuklu, banyo el havlusu, 161 lira. 12 parça, paslanmaz çelik tencere tava seti, 990 lira. Buharlı, ütü 3 yıl garantili, 943 lira. 24 parça, porselen yemek takımı, 1990 lira. 24 parça, cam kapaklı döküm derin tencere, 699 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 adet, çeyizlik tavuk dünyası, model servis tabağı, 630 lira. 6 adet, krom metal ayaklı mutfak, balkon taburesi tanesi, 316 lira. Maskara, fiyatı 129 lira. Kaymaz, lüks gül çiçeği halısı, 120 x 160 santim boyutunda, 485 lira. Taşınabilir, mühürlü kapaklı gıda kutusu, 233 lira. Tek kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 272 lira. 6 kişilik seramik kahve fincan seti, 550 lira. Plastik, pasta standı ve kupası seti, 113 lira. Kapaklı, altılı karıştırma kabı seti, 241 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 1 adet döküm ızgara tava, 327 lira. Döküm, çift kulplu kızartma tavası, 204 lira. Kapaklı, ışık seramik servis seti toplamı, 318 lira. Mat, 5 parça tencere seti, 790 lira. Tepsili, şık seramik çay seti, 725 lira. 4 adet, mor çiçekli yastık kılıfları tanesi, 62 lira. Bayan, büyük beden düz, renkli yaka detaylı tişört, 198 lira. Seramik, altın kaplama kenarlı, 6 parça kahve seti, 680 lira. Tek kişilik çiçek desenli yatak örtüsü, 282 lira. Erkekler için rahat kaymayan, klasik kanvas ayakkabı, 217 lira.
6 adet, basit diskülot tanesi, 51 lira. Katlanır, pazar arabası, 390 lira. Karaca, kara 12 parça 6 kişilik çay seti, 399 lira. Çiçek, baskılı çift kişilik nevresim takımı, 425 lira. Üçlü, çok amaçlı gri kare gıda saklama kabı, 110 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 40 x 40 santim boyutunda lazer mutfak kafe duvar saati, 172 lira. 24'lü, muffin kalıbı, 160 lira. Karaca, 8 parça tencere seti, 1690 lira. Acar, porselen 23 parça 6 kişilik, yemek takımı, 1050 lira. Beyaz, çizgili kare banyo seti, 335 lira. Üçlü, emaye saklama kabı, seti 14-16-18 santim boyutlarında, 490 lira. Ultra, yumuşak peluş halı, 203 lira. Paslanmaz, çelik termos, 410 lira. Hisar, 6 parça tencere seti, 2050 lira. 10, çift şeffaf örgü çorap, 80 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 4, mevsim 1 adet ince yorgan, 715 lira. Emaye, çaydanlık takımı, 490 lira. Tefal, titanyum difüzyon tabanlı sos tavası 12 santim boyutunda, 215 lira. Dondurucu, saklama kabı 1 litre kapasiteli, 30 lira. 1 adet, tafta vakarlı battaniye, 275 lira. 6 parça, banyo aksesuar seti, 385 lira. Çekmece, içi düzenleyici çatal bıçak, kaşık düzenleyici, 105 lira. 6 adet, saf pamuklu el yüz havlu seti tanesi, 73 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca döküm kek kalıbı, 28 santim boyutunda 299 lira. Güvenal, lastikli çarşaflı çift kişilik, nevresim takımı, 412 lira. 10 çift, çizgili baskılı bayan çorap, 70 lira. Karaca, çukur tabak tanesi, 109 lira. 13 santim boyutunda 12'li porselen çorba kase tanesi, 50 lira. Altılı, porselen kahve fincan takımı, 310 lira. 14 parça, 6 kişilik lüks kahvaltılık sunum seti tabağı, 600 lira.
6 adet, mat beyaz çerezlik sosluk seti, 193 lira. Kiji, Türk kahve makinesi 2 yıl garantili, 233 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Vakum, kapaklı yoğurt mayalama kabı, 150 lira. Lava, döküm dikdörtgen ızgara tavası, 390 lira. 5 adet depolama sepeti, 95 lira. Üçlü, porselen yuvarlak meze tabakları, 150 lira. 16 adet, konserve kavanozları, 315 lira. Elektrikli, sarımsak ezici, 192 lira. Yedili, metal pembe baharatlık, 315 lira. Karaca mini çaydanlık takımı, 325 lira. Üçlü tava, seti 18-22-26 santim boyutlarında, 310 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 800 lira. 12 parça 6 kişilik çay seti, 235 lira. Bulaşık kurutma rafı, 290 lira. Kadın, siyah cilt bot, 261 lira. Granit pilav tenceresi, 24 santim boyutunda 310 lira. Çiçek desenli yastık kılıfı fiyatı 35 lira. Altılı, sade keyifli kulplu çay bardağı 115 lira. Kapaklı 4 parça tencere seti 1150 lira. Kristal, cam kase çerezlik sunum kasesi 235 lira. Emaye barkaç 299 lira. 4 parça, midi tencere seti 599 lira. 6 kişilik, kahve fincan takımı 215 lira. Döküm, granit kaplama yanmaz yapışmaz kalın tava seti 275 lira. Üçlü, tava seti 18-22-26 santim boyutlarında 210 lira. Bayan askılı omuz çantası 145 lira. 6 parça, desenli kulplu bardak seti 135 lira. Tekerlekli ve 3 raflı sepet 125 lira fiyatı. 5 katlı ayakkabılık 125 lira fiyatı. Mikserli sürahi 50 lira fiyatı. Bölmeli cam saklama kabı seti 60 lira. Makyaj organizeri 110 lira fiyatı. Altılı servis sunum tabağı toplam 90 lira. Makyaj fırçası ve kozmetik düzenleyici 100 lira fiyatı. Tavuk dekoratifli yumurtalık 127 lira. Çamaşırlık 60 litre kapasiteli 300 lira. 5 bölmeli pratik içli köfte aparatı 90 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.